Sekizinci Mecra Podcast programına hoş geldiniz. Bugün kıymetli bir konuğumuz var, Muhammed Öksüz hocamız. Kendisiyle Gazze'nin tarihi ve dini boyutunu, ümmet bilincimizi diri tutmadaki yerini, İslam dünyasının ortak hafızasını ve geleceğe dair sorumluluklarımızı konuşacağız. Gazze'nin acısını İslam medeniyetinin bir imtihanı olarak görmek, ümmetin dayanışmasını yeniden hatırlamak ve direnişin manevi temellerini keşfetmek üzere hocamızla derin bir yolculuğa çıkacağız. Osmanlı döneminde Gazze, Kudüs ve Şam hattının güvenliğini sağlayan stratejik bir şehir olarak nasıl bir rol oynamıştı ve bu miras bugün şehrin onurunu nasıl ayakta tutuyor?
Osmanlı döneminde Gazze özellikle Kudüs-Şam hattının güvenliği açısından stratejik bir merkezdi. Zira Osmanlı'da Gazze dediğimiz zaman hem Doğu Akdeniz'in kilidini görüyorduk. Zira Mısır'dan Şam'a uzanan hac ve ticaret yollarının kavşağı olan bir noktada. Onun için de Osmanlı'nın hem hac yollarının güvenliği hem de ticari mal akışının sürekliliği buradan geçmesi sebebiyle Osmanlı'nın ayrı bir önem verdiği bir noktaydı. İkinci hususu hudut şehri olma vasfı kazanmıştı bir zamandan sonra, zira e, Mısır'ın işgalinden sonra, elimizden çıkmasından sonrasında, yani Hidivlik de dahil bunun üzerine bir e, tampon bölge, bir hudut bölge sayılabilecek bir noktadaydı. Ve bu hususta da e, geri kalan toprakların, yani Kudüs ve Şam hattının korunmasında e, çok önemli olan bir noktaydı. Aynı zamanda da ilim ve alimlerin yetiştiği bir e, merkezdi. Sadece askeri olaraktan değil, kültürel de bir aynı şekilde merkezdi. Osmanlı döneminde Gazze'de medreseler, zaviyeler ve camiler inşa edildi ki zaten şehrin geçmişinde de bunlar vardı. Daha da fazla e, bir önem yetiştirildi. Burada yetişen alimler de Kudüs ve Şam'da ilim aktarımında bulunuyorlardı. Bu sebeple de Osmanlı'nın kurmuş olduğu bu medreseler, zaviyeler ve camiler e, çok önemli oluyor aslında. Yani bizim de aslında şu anda medreselerimiz, zaviyelerimiz ve camilerimiz var. Fakat Osmanlı'nın kullandığı gibi kullanamıyoruz şu anda bu süreçlerde, işlerimizde yani. Bu hususta da Osmanlı'nın sadece Gazze'de kurduğu vakıf ve medreseler değil, Osmanlı'nın her coğrafyada kurmuş olduğu vakıf, medrese ve camiler halkın birlik ve dirliğini güçlendiriyordu. Zira vakıflar sosyal adaletin temeli olarak diyebiliriz. Çünkü ihtiyaç sahiplerine destek ve kamu mallarının yönlendirilmesi tamamen vakıflar üzerinden gerçekleşiyordu. Mesela ihtiyaç sahipleri olaraktan aşevleri yapılıyordu, konaklamalar için hanlar yapıyorlardı, imarethaneler yapıyorlardı ve şehirde kimsenin aç kalmamasını sağlıyordu bu hususlar. Aynı şekilde kamu malları dediğimiz işte su yollarının, çeşmelerinin, pazar yerleri gibi yapılması da vakıf üzerinden işletilmesi de ortak yaşamı güçlendiriyordu aslında.
Osmanlı'nın Gazze'de kurduğu vakıf, medrese ve camiler halkın birlik ve dirliğini nasıl güçlendirmişti? Bugün aynı dayanışma ruhu yeniden nasıl canlandırılabilir?
İkinci husus, yani medreseler dediğimiz zaman da medreseler sadece ders verilen mekanlar da değil, aynı zamanda da akli ve manevi ilim merkezleri olan yerlerdir. Zira alimlerin ve talebelerin buluştuğu, ilim halkalarının kurulduğu ve farklı sınıfları aynı manevi hedef etrafında birleştiren yerlerdi. Aynı şekilde de medreselerden yetişen kadılar toplumda güveni ve düzeni tesis ediyordu. Camilere geldiğimiz zaman ise cami zaten toplayan demektir, toplayıcı demektir. Cemaat bilincini veriyordu. Yani hem cuma namazları olsun hem bayram namazları olsun halkın tek bir, hem de vakit namazları olsun halkın tek bir saf etrafında birleştiren bir mekanlar olduğu için aynı zamanda şehrin kalbi konumundaydı. Zira mesela İstanbul'daki medrese, e, cami külliyelerine baktığımız zaman her zaman etraflarında e, ticari olaraktan bir pazar yerleri olurdu, vakıflar olurdu ve aynı zamanda da medreseler olurdu. Yani halkın bir arada olduğu cemaat bilincinin e, gerçekleştiği yerler. Halkın meselelerinin konuştuğu, ortak kararlar aldığı mekanlar. Yani bizdeki gibi şu anda sadece ibadet edip çıkıldığı değil, hayatın tamamen kalbi ve mekanı olan yerlerdi. <coughs> Günümüzde ise Gazze'nin özelinde ve bizim Müslüman toplumların en çok ihtiyacı adaletli ve şeffaf vakıf yapılarıdır. Yani bir hususu nasıl yapıldığının bilinmesidir. Gıda, eğitim, sağlık alanı veyahut da farklı bir şekilde sürdürülebilir bir şekilde yardımların yapılabilmesi gerekiyor. Ve artık dijital çağda vakıf bilincinin sadece mal bağışı olaraktan değil, bir insanın bilgi ve zaman bağışının da olduğunun farkında olunabilmesi gerekiyor. İkinci husus, eğitim ve medrese hususunda günümüzün teknikleriyle beraber medreseler harmanlanarak ve sivil toplum kurumlarıyla da e, desteklenerek aslında e, çok büyük faaliyetler yapılabilir. Ve bunları da eğer ki camilerin etrafında yaparsak, çünkü camiler sadece ibadet mekanı değil, aynı zamanda toplumsal dayanışma merkezleridir. Bu şekilde toplumların tekrardan ayağa kaldırılması mümkün olabilir. Yani sonuç olarak şunu diyebiliriz bu hususta: vakıflarla adalet, ilimlerle birliği sağlarsak, bunu da camilerle de etrafında dayanışmayla beraber yaparsak bu hususu e, hem Gazze'nin hem de ümmetin yeniden ayağa kalkmasına sebep olabiliriz.
Gazze, Osmanlı idaresinde korunan şehir olarak anılırken modern çağda nasıl direnişin sembolü haline geldi?
Bu da aslında çok güzel bir soru. Gazze korunan şehir olmasının aslında en önemli sebeplerinden bir tanesi Mısır ile Şam arasındaki yolların güvenliğini sağlayan kilit nokta olmasıydı. Ve Bu kilit nokta olmasının kendisine vermiş olduğu önemden dolayı kendisine e, hem kale bakımından, garnizon bakımından hem de idari düzenlemeler sayesinde korunmuş bir şehirdi. Bir diğer hususu zaten daha önce Osmanlı'nın vakfiyeleri ve imaretlerinden bahsetmiştik. Bir de ilim ve cemaat hayatından bahsetmiştik. Bu sebeple de aslında Gazze e, korunan bir şehir olmuş durumdaydı. Modern çağda ise baktığımız zaman hem kolonyal hem de sömürge baskısı olması, Osmanlı'nın çekilmesiyle sonuçta Filistin toprakları İngiliz mandasına geçiyor. Ardından da İsrail işgali başlıyor. Bu süreç Gazze'nin güvenli kimliğini tehdit ediyor. Ve aynı şekilde kendisine başlayan abluka ve kuşatma e, sonucunda da e, halkın sabrını ve direncini pekiştiren hususlar. Tabii sadece bu değil, insanların geçmişten aldıkları manevi bir miras da var. Ve bununla beraber İslam'ın kendine, kendilerine vermiş olduğu öğütleri ve emirlerine son derece bağlı olmaları da aslında çok önemli bir nokta. Bu sebeple aslında korunandan koruyana geçiyorlar. Kendilerini koruyorlar. Zira baktığımız zaman da Gazze'de aslında aziz, güçlü, mağlup edilemeyen gibi manalara geliyor. Tarihi anlamda baktığımız zaman e, hem Yunan kaynaklarında Gaza hem de Roma kaynaklarına baktığımızda Gazza olarak geçer. Ve binlerce yıldır aynı şekildedir. Osmanlı dönemlerinde ise Gazze-i Şerif diye anılmıştır. Mukaddes Şerefli Gazze tabirinde olmuştur ve ismindeki aziz ve güçlü manası aslında şehrin modern çağdaki direniş kimliğiyle de birebir örtüşmektedir. Bu yüzden de günümüzdeki Müslümanlar için Gazze sadece bir coğrafya değil, izzet, sabır ve direnişin adı olmuştur.
Osmanlı arşivlerinde Gazze halkının sabır ve direncini anlatan kayıtlar bulunurken, bugün aynı halkın çektiği sıkıntılar hangi tarihi sürekliliğin devamı sayılabilir?
Bu da aslında çok güzel ve özel bir soru. Zira on altıncı ve on yedinci yüzyıl kayıtlarında savaşların, göçlerin ve vergi baskılarının şehri zorladığı geçer. Buna rağmen de halkın düzenini koruduğunun e, bilgisi geçer. Yani Osmanlı için Gazze hem bir kale hem de sabırla ayakta duran bir şehir kimliğiyle anılıyor. Bugün Gazze'nin çektiği sıkıntılar ise Osmanlı'nın yıkılmasıyla başlamış durumda. Zira Osmanlı yıkıldıktan sonrasında gelen İngiliz mandası ve İngiliz mandasından sonrasında orada bir İsrail yerleşiminin bulunması ve bunun sonucunda ablukalar, işgaller ve yoksulluk altında yaşam mücadelesi veriliyor. Bundan dolayı da aslında günümüzdeki noktaya bu şekilde geliyoruz. Osmanlı'nın yıkılması ve artık bir halifenin olmaması sebebiyle, yani Müslümanların başında bir kimsenin olmaması, onları savunacak bir kimsenin yoksunluğu sebebiyle bu noktaya geliyoruz. Aynı şekilde Müslümanların birbirine karşı olan ilgisizliği de bu hususta en önemlisi. Tabii ki de e, belli başlı şekillerde bir ilgi, alaka e, mevcuttur. Bizim halkımız yardım etmeyi çok sever, bizim halkımız onu çok sever. Yani bir sürü iyi vasıf sayabiliriz ama bu milliyetçilik akımlarının ortaya çıkmasıyla beraber aslında ümmet bilincinin ve artık Müslüman davasının azaldığını görmeye başlıyoruz insanlarda ve bu devletlerde aslında oluyor. Bu sebeple de aslında hem Osmanlı'nın yıkılış süreci milliyetçilikle başlayan bir süreç, hem Osmanlı'nın e, yıkılması hem de daha sonrasında gelen ablukadır, işgaldir ve yoksulluklardır. E, bu şekilde halkı buna e, bu şekilde ilerlemeye başlıyor, devam ediyor.
Osmanlı'nın adalet ve düzen anlayışı Gazze'de yüzyıllar boyu huzur ortamı sağlamıştı. Bugünkü zulüm ortamının düzelmesi için bu adalet mirasından nasıl ilham alınabilir?
Yani aslında Osmanlı'nın adalet ve düzen anlayışı fethettiği ve yönetmiş olduğu topraklarda yüzyıllar boyunca huzur ortamı sağlamıştı. Fakat Osmanlı'nın yok olması ve artık herkesin şeriatı terk edip milli bir şekilde milli e, kendi anayasasını üretmesi sonucunda aslında herkesin adaleti kendisine olduğu bir dönem oldu ve bu sebeple de artık güçlünün zayıfı ezdiği ve zulüm ettiği bir duruma geldik. Tabii ki Gazze'de zulüm ortamının düzelmesi için bu şeriatten beslenen, İslam'dan beslenen adalet mirasından şu şekilde e, önlem e, şu şekilde faydalanılabilir. Birincisi şer'i siciller ve kadılar olaraktan bakabiliriz bu hususlara. Yani daha önceden gelen bir mirasımız var. Nasıl meselelerin çözüme ulaştığıyla alakalı bilgiler var ve şer'iye sicilleri incelenilerekten e, ve kadılar artık tayin edilerekten e, bu şekilde aslında bir sonuca ulaşabiliriz. İkincisi vakıflar aracılığıyla sosyal dayanışma yapabiliriz. Yani Osmanlı'nın vakıf geleneği bugün uluslararası yardımlaşma ve sivil toplum inisiyatifleri için bir model olabilmekte. Halkın ihtiyaçlarını da devlet değil toplumun vicdanı karşılarsa eğer bunun bir çözümü olabilir. Zira baktığımız zaman devletlerin bir şey yapamadığı durumlarda halkların neler yapabildiğini aslında görebiliyoruz. İki, üçüncü bir noktamız asayişin ve huzurun olması lazım. Zira Osmanlı adalet ve düzeni güvenlikle birleştirmiş. Çünkü güvenin olmadığı bir yerde, güvenliğin olmadığı bir yerde adaletten ve düzenden bahsedemiyoruz. Gazze'nin yeniden huzura kavuşabilmesi için de güvenliği sağlayan ama adaleti de merkeze alan bir düzen kurabilmeliyiz. Tabii bu güvenliğin de nasıl sağlanabildiği de çok önemli. Yani baskıcı bir şekilde değil de daha çok e, o coğrafyaya özgün olabilecek, o coğrafyanın ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir şekilde olabilir. Üçüncü, bir diğer hususta geçmişimizden ilham alabiliriz bu hususta. Yani sadece kanun olaraktan değil, emanet bilinciydi. Yani bu toprakların e, Yönetenler Allah-u Teala'nın bir emaneti olarak bakardı bu topraklara. Modern çağda da eğer ki toplum liderleri bu hususta e, bilinçli olabilirlerse en büyük ahlaki ders de aslında bu olabilir diye düşünüyorum.
Gazze'nin Osmanlı zamanındaki ilim ve ticaret merkezi kimliği, bugün yaşanan abluka ve yıkımlara rağmen nasıl yeniden ihya edilebilir?
Osmanlı zamanındaki ilim ve ticaret merkezi kimliğinden biraz bahsedebiliriz tekrardan. Osmanlı döneminde medreseler, zaviyeler, camilerle sadece Filistin değil, Şam ve Kudüs hattında da önemli ilim merkezlerinden bir tanesi. Alimler burada yetişiyor, şehir ilim ve hikmetle doluyor ve bu sayede aslında burada yetişen insanlar çok geniş bir coğrafyaya fayda sağlıyordu. Bir diğer husus işte ticaretin kavşak noktasında bulunması sebebiyle e, çarşıları, hanları, kervansarayları hem bölgesel hem de uluslararası ticarette canlı bir rol oynuyordu. Bir diğer husus da vakıf düzeni. Bugün ise baktığımız zaman Gazze'de ne var? Abluka var, ticaret yolları kapalı, liman sınır kapıları denetim altında, yıkım var. Ee, anlatmaya gerek yok zaten, her zaman haberlerde görüyoruz. İçlerimiz acıyor. Bir diğer husus da yalnızlık. Yani nasıl yalnızlık? Uluslararası sistemin adaletsizliği Gazze'yi izole bir hale getirmiş durumda ve hiçbir şekilde aslında bir çözüm yolu bulunamıyor bu yalnızlığı giderebilmek için. Evet, biz halk olaraktan sesimizi çıkartıyoruz fakat devletler nezdinde, uluslararası e, hukuk nezdinde herhangi bir karşılığını şu anlık alamıyoruz. Peki nasip olur da bu sıkıntıları aşabilirsek o zaman Gazze'yi nasıl ihya edebiliriz? İlimde ihya edebiliriz. Medrese zaten e, kendileri durmadan ilme devam eden bir topluluk, hafız yetiştiren bir topluluk ve neredeyse e, büyük bir çoğunluğu hafız olan bir topluluktan bahsediyoruz. Aslında ilimde çok büyük bir e, istidatları var. Fakat şöyle bir şey olabilir. Medrese ruhunu modern eğitimde harmanlayarak hem dijital eğitim platformları olabilir, çevrimiçi medreseler olabilir, işte ilim halkaları olaraktan tekrardan bir bilgi üssü olabilir. Yani sonuç olarak geçmişi de alıp geleceği de gözeten bir alan kurarsak eğer ki ilim e, bunu da başarabiliriz. Tabii aynı şekilde ilim vakıf işbirliği vardı Osmanlı'da. Bugün bunları da aynı şekilde kurabilirsek, yani burayı destekleyen vakıflarımız olursa, buradaki ilim talebelerini destekleyen vakıflarımız olursa, burada okullar, medreseler inşa eden vakıflarımız olursa tabii ki de bu iş daha e, güzel olur, daha da faydalı olur. İkinci bir nokta, ticarette ihya etmeyi nasıl yapabiliriz? Osmanlı döneminde dedik ya, kervan yolları olaraktan tam bir kavşak noktasında oluyordu. Bunlardan bir tanesi dijital ticarette merkez haline getirilebilir. Yani Gazze merkezli ticaret firmaları kurulabilir.
E-ticarette ve teknoloji üretiminde yeni bir açılım yapabilecek firmalar orada ya kurulabilir. Ablukaya rağmen uluslararası dayanışma ağlarıyla da adil ticaret kanalları kurulabilir. Yani insanların herhangi bir e, Batı mahkemesine, kafir mahkemesine gitmesi yerine burada Gazze'de uluslararası bir İslam mahkemesi gibi bir şey olabilir. Tabii aynı şekilde tekrardan ihya edilecek olan Hicaz Demiryolu projesinin de bir ayağı eğer ki buradan geçerse o zaman bu şehir içinde e, kervan yollarında Osmanlı olduğu gibi getireceği için insanlar oradan geçerken de oraya uğrayacakları için aslında onlar için de gayet e, güzel bir şey olabilir. Toplumsal dayanışma da zaten insanlar burada birbirleri arasında gayet bir e, dayanışma söz konusu. Fakat farklı coğrafyalardaki insanlarla aralarında bir dayanışma olması gerekiyor. Osmanlı'nın vakıf sistemi gibi. Tabii bu vakıf sistemi zamanında sadece o topraklar için geçerliyken şu anda sistemin daha da büyümüş olması ve dünyaya artık daha kolay ulaşabilmemiz sebebiyle e, dünyanın dört bir tarafında Osmanlı'nın vakıf sistemine benzer sivil toplum ve ümmet dayanışmasını yeniden inşa edebilecek vakıflar kurabiliriz. Osmanlı döneminde de aynı şekilde Gazze'nin kimliğini besleyen esas kaynak da iman, sabır ve ilim aşkı olduğu için bugün bu mirası yeniden ayağa kaldırmaya yönelik adımlar ataraktan her şekilde Gazze'nin ayağa yeniden ayağa kalkmasına e, sebep olabiliriz inşallah.
Osmanlı'da Gazze, ümmetin kalesi olarak görülürken, bugün dünyanın dört bir yanından gelen desteklerle aynı kalelik ruhu nasıl yeniden ayağa kaldırılabilir?
Ümmetin kalesi olarak görülmesi mevzusuna geldiğimiz zaman Osmanlı bir hilafet devletiydi ve hilafet kendisindeydi. Bu sebeple de onun devleti aslında halifelik devleti olduğu için de ümmet için önemli bir devletti. Bu devleti koruyan şeyler de e, sebepler de bu sebeple çok önemli, öneme haizdi. Bunlardan zaten Gazze'den bahsetmiştik. Hudut bekçiliği görevi vardı. Mısır'dan gelecek herhangi bir tehdide karşı hac ve ticari yolların tam kavşağında bulunması sebebiyle bir kendisinde güvence olması gereken bir merkezdi. Ve aynı şekilde ilmi ve manevi bir merkezdi. Bugün ise baktığımız zaman yani bu e, Gazze'nin günümüze baktığımız zaman abluk altında bir dayanışma söz konusu. E, topyekün e, saldırılara karşı, yani çok üstün silahlarla saldırılmaya karşı teslim olmayan bir direniş kalesidir aslında ümmetin için. Zira baktığımız zaman o Gazze'de yaşayan halk sadece kendilerini savunmuyorlar. Ümmetin, İslam'ın şerefini de savunuyorlar. Zira kafirler Orayı yendikleri zaman, Yahudiler orayı yok ettikleri, yerle bir ettikleri zaman orada Gazze'lileri yendik demeyecekler. Müslümanları yendik diyecekler. Yani bunun içine Türkiye'de dahil, bunun içine farklı farklı ülkelerde de dahil edebiliriz. Bu sebeple aslında Gazze bizim şerefimizi, ümmetin şerefini koruyan ve ümmetin şerefi için direniş gösteren en önemli e, merkezdir şu anda. Bundan dolayıdır aslında e, tekrardan dört bin, yani dünyanın dört bir tarafından gelen desteklerle aynı kalelik ruhu aslında bir noktada yeniden ayağa kaldırılmış noktadadır. Fakat bu hususta ekstra bir şey dersek bir manevi dayanışma, yani mesela şu anda Sumud filosunda gerçekleştiği gibi yalnız bırakmamalıyız Gazze halkını. Ümmetimizin duası, desteği ve ahlaki olaraktan omuz vermesi şehrin direncini her türlü olaraktan güçlendirir. Buna her türlü sosyal baskıda, sosyal medya baskısı da dahildir. Yani elimizden geldiğince onlara yardım etmemiz gerekir. Ee, savaş bittikten sonrasında, yani e, eğer ki durdurabilirsek bu savaşı da sosyal ve ekonomik olarak açısından e, ihya etmemiz gerekir. Siyasi, siyasi açıdan baktığımız zaman dünya medyasında, yani dünya siyasi siyaset sahnesinde bizim Gazze'yi sahiplenmemiz lazım. Zira devlet Gazze'yi korunan bir şehir kılmıştı. Bugünün sorumluluğu ise ümmetin tüm devletleri paylaşmalı ve uluslararası platformlarda Gazze'nin sesi yükseltilmeli. Ee, bir diğer husus da ilim ve kültürle dirilişin sağlanması gerekiyor. Yani sadece silahla değil, korunan, e, sadece silahla korunmaz kaleler. Aynı şekilde kalemle de korunur. Osmanlı devrinde Gazze bir medreseydi. Bugün de ilim ve sanat ve kültürle yeniden ayağa kaldırmamız aslında mümkün olabilmektedir.